Merhaba. Size Türkiye'de ilk ve tek olan bir ürünü göstermek istiyorum. Diş temizleme mendili. İçinde on iki tane var. Nane aromalı. Şimdi deneyimleyelim. Şöyle hepsi tek kullanımlık. Ee, ısla, e, kolonyalı mendil gibi. Şöyle. Mis gibi kokuyor. Şu şekilde. Evet, biraz şey olacak ama bir deneyimleyelim bakalım nasıl. Şu aralara da. Aradaki farkı görün diye sadece üst dişlerimi yaptım. Şu üst dişimdekileri temizledim. Alt dişimdekileri temizlemedim. Evet, bayağı bir kirlendi mendil. Evet. Yine şirketimiz başarılı bir ürün yapmış. At çantana acil durumlarda. Teşekkürler Nazan Hanım. Teşekkürler Alyalina.